Evet <clears throat> arkadaşlar merhabalar. Dünkü videoda birkaç şey anlatmıştık Euro dolar ve AUDUSD ile alakalı. Ve Bitcoin'de bir önceki günde 21 Aralık'ta yaptığımız bir analiz vardı. Bunun neticesinde bazı beklentilerimiz vardı. Şimdi bunun hem bir güncellemesine geçelim. Şu anda ne bekleyebiliriz bundan sonraki süreçte? Hem bunları anlatalım. Ve açılan pozisyonlar varsa eğer, alım yapılan pozisyonlar varsa bu pozisyonları nereye kadar taşımalıyız? Bunlardan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle daha önce de bahsettiğim gibi fiyat burada bir kırılım gerçekleştirmişti. Ve bu kırılım sonrasında beklentimiz bizim yukarı yönlü bir pullback'ti. Pullback beklediğimiz bölgede hemen hemen buradaki 0.5 bölgeleri aynı zamanda buradaki bir dirençle de kesişiyor. Bundan dolayı burada yaptığımız bir alım varsa eğer TP bölgesi burasının olması gayet makul. Yani biraz daha erken davranılabilir TP almak için, illaki buraya kadar beklemek değil. Ama hani burası makul bir bölge. Daha fazla buradan sonra yukarı yönlü götürmek istiyorsak bile riskimizi sıfırlamamız gerekiyor. Bu high hedeflenebilir mi? Hedeflenebilir. Şöyle hedeflenebilir. 4 saatlik zaman dilimine göre burası korunan bir high. Yani buradan gelecek bir tepki ve fiyatı aşağı yönlü low'a götürebilme ihtimalini hesaba katıyorsanız, bunu göze alıyorsanız o şekilde hedeflenebilir. Ama bakıldığı zaman mantıklı mıdır? Bence bu high'ı hedeflemek şu an için mantıklı değil. Bu bölge gayet güzel bir TP bölgesi. Şimdi fiyat beklentimiz burada şuydu hatırlarsanız. En son yukarı yönlü burada bir hamle geldi. Fiyat buradaki demandini test etti. Desteğini testi sonrasında şu yükseliş hareketinin en azından 0.5 bölgelerinin mitige edilmesi sonrasında yukarı yönlü bir beklentimiz vardı. Burada ama korktuğumuz şey şuydu. İçeride bir likidite yoktu. Bundan dolayı çekiniyorduk. Hani bu likidite oluşturulmazsa bu kez likidite biz olabilirdik. Bu şekilde konuşmuştuk hatırlarsınız. Bu likidite içeride oluşturuldu arkadaşlar. Dünkü videoda da bundan bahsetmiştim hatırlarsanız. Bakın bu likidite burada oluşturuldu. Bu likidite oluşturuldu. Bu likidite alındıktan sonra 0.5 mitige ediliyor. Burada ben bilgisayar başında değildim. Yani bu bölgeyi yakalayamadım açık konuşmak gerekirse. Ama bahsettiğimiz gibi yani hemen hemen her şey konuştuğumuz gibi gerçekleşmiş. Bu bölgeden yukarı yönlü bir hareket ve bir kırılım gerçekleşmiş 15 dakikalık zaman diliminde. <coughs> İç yapıda. Şimdi arkadaşlar bu noktada hani bu bölgede yakalayamayan arkadaşlar varsa eğer tekrardan fiyatın ben bir fırsat vereceğini düşünüyorum. Aşağı yönlü bir fırsat gelme ihtimali var. Şu anda hedef bölgesi normal şartlarda ilk TP bölgesi bu high'dır. Burası bizim için önemlidir. İlk TP bölgemiz burası olmasında fayda var. Bu seviye olmasında fayda var.
Aynı şekilde şimdi bu bölgede tekrar bir geri çekilmede yine alıcı olabiliriz. Lakin şöyle bir durum var bu noktada. Yine burada bir likidite yok. Bu likiditenin burada oluşturulması gerekiyor. Oluşturuluyor da şu anda. Bundan dolayı burada yapılacak bir geri çekilmede yine bazı konfirmasyonlarla beraber, yani direkt entry almaktan ziyade bazı konfirmelerle beraber bu high'lar yine hedeflenebilir. Yani bu şekilde bakabiliriz tabloya. Şu ana kadar tahmin etmediğimiz herhangi bir şey olmadı. Bekledik, düşüş gelmesini bekledik. Gerçekleşti. Alım yapanlar varsa eğer şu anda kârda olmalılar. Fiyat yükselişine devam ederse eğer <clears throat> bu noktada buradaki range'in dediğimiz gibi 0.5 bölgelerine kadar gelirse burada yine satış için acele etmeyeceğimizden bahsetmiştik arkadaşlar. Burada çokça şunu göreceksiniz büyük ihtimalle. Yani tabii ki ihtimal bunlar ama büyük olasılıkla şöyle yapılar göreceğiz. Kırılımlar ve akabinde tekrar yukarı kırılımlar. Aşağı yönlü kırılımlar, tekrar yukarı yönlü kırılımlar. Bu tarz bir market structure bekliyorum burada. Büyük olasılıkla böyle bir yapı olacak. Eğer böyle yapılar oluşursa o zaman satış odaklı bakabilirim biraz daha. Ama bu şekilde yapılar oluşmazsa daha çok low'ları alıp yukarı yönlü devam etmeye meyilli bir yapı ve low'larına saygı duyan bir yapı varsa o zaman bu high'ı hedeflemeyi düşünebilirim. Şu an için sadece ihtimaller, yani o anda gelişecek kondisyona bağlı. Dediğimiz gibi şu anda Bitcoin'de her şey konuştuğumuz gibi. Euro dolara bakalım. <clears throat> Şimdi Euro'da arkadaşlar hatırlarsınız dünkü grafikte bahsettiğimiz birkaç bölge vardı. Bizim için önemli bölgelerden bir tanesi bu seviyeydi. Şu bölgeye dikkat çekmiştik. Bu bölgede alım yapmak istediğimden bahsetmiştim. Fiyat buraya geldi. Güzel bir tepki verdi. Yaklaşık 2-2,5 R'lık bir tepki verdi. Lakin direkt olarak risk entry girmek istemedim ben bu noktada. Konfirmasyon beklemek istedim. Bana o konfirmeyi vermeyince de burada herhangi bir entry almadım. Diğer bir bahsettiğimiz bölge de şu seviyeydi. Yine alım bakılabilir diye dediğimiz bölge burasıydı. <coughs> Buradan da yine aynı şekilde net bir bana fırsat vermedi. Hani bu bölgenin içine girip birazcık daha bana bir şeyler verseydi o zaman alım bakabilirdim. Lakin bunu yapmadı. Direkt geldiği gibi buradan zıpladı. Yani bundan dolayı da çok da fazla hevesli olmadım. İkinci gelişinde de muhtemelen bir haberle geldi burada. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok sert geldi. Bu kadar sert gelen bir fiyata alım bakmaya gerek yok diye düşünüyorum bu noktada. <coughs> Peki şu anda ne yapabiliriz? Beklentim ne? Biraz daha alım odaklıydım ben dün. Şimdi bugün biraz daha olaylar farklılaştı. Şimdi H4 zaman diliminde fiyat burada bize güzel bir bölge bıraktı. Bu seviye bir likidite almış. Aşağı yönlü bir kırılım yaptırmış bir bölge. Bundan dolayı ben fiyatın bu bölgeye saygı duyacağını düşünüyorum. Aslında ilk geldiğinde güzel bir tepki aldı. Yani bu bölgeyi şöyle çizdik olursak iyi bir tepki aldı ama ben yine de şu bölgelere kadar, en azından şu fitillere kadar bir mitige edileceğini düşünüyorum. Yani şuralara kadar gelirse buralarda ben yine satış arayacağım. Hedefim bu low olmayacak arkadaşlar. Bu low'lara koymayacağım hedefimi. Hedefim ara bölgelerdeki alıcı çıkabilecek bölgeler. Yani internal'daki kırılım yaptıran şu low'lardan bir tanesine koyarım. Büyük ihtimalle o şekilde yaparım. Ama şurası olmayacak yani hedefim. Bunu söyleyeyim. Ve dediğim gibi benim daha çok şu anda satış odaklı bakıyorum. Buranın fiyatı tutacağını düşünüyorum ama yeni low'a götüreceğini düşünmüyorum. Yani buradaki tepkiyle bir satış yapabiliriz. Ama sonrasında fiyat buraları almak isteyebilir. Yani buraları almak isteyebilir ihtimaline karşın burada alım yapmak da istemiyorum. Yani böyle bir bakış açısına da sahip değilim. Burada tek yapmak istediğim şey burada satış bakmak, bu kadar. Yani başka hiçbir şeyim yok. Tabii belli başlı konfirmasyonlarla beraber direkt risk entry atmıyorum bu noktalarda. Yani AUD'da ne söylemiştik inanın hatırlamıyorum. Dün anlattığımız AUD'da burada bir şeyler yazmışız ama neyse önemli değil. Ha, AUD'da alım bakıyorduk. Evet, şimdi hatırladım. Evet arkadaşlar, şimdi AUD Avustralya dolarında biz şu low, bakın şu bölge bir fitil olarak kaldığı için Avustralya dolarında alım bakıyorduk. Yani özellikle fiyatın yapacağı geri çekilmelerle birlikte bu bölgelerden alım bakıyorduk. Yani şu range'in 0.5 bölgesinden ve 15 dakikalıkta şurada bir bölge vardı. Bu bölgeden bahsetmiştik sanırım yanlış hatırlamıyorsam. Şu bölgenin artık 0.5 bölgesinin altında, yani buralarda alım bakıyorduk. Lakin burada şöyle bir şey var arkadaşlar. Haber açıklandı burada. Haberle birlikte fiyat çok sert bir şekilde düştü. Yani böyle sert düşen bir fiyata yapabileceğimiz herhangi bir şey yok. Haberin etkisiyle oldu bu. Büyük olasılıkla haber açıklanmasaydı burada burası fiyatı tutardı. Ama haberle birlikte fiyatı aşağılara kadar ittirdiler.
<coughs> Şimdi günlük bazda baktığımızda fiyat aşağı yönlü bir mum kapanışı gerçekleştirdi bu noktada. Aşağı yönlü bir kapanış gerçekleşti dün itibariyle ve yukarıda bakın bütün içerideki likitler temizlendi. Objektif yaklaşacak olursak. Bakın bunların hepsi temizlendi. Fiyat bunların hepsini temizledi ve body olarak da aşağıda bir kapanış gerçekleştirdi. Yani bu noktada insanları satışa teşvik etmek istiyorlar bilmiyorum ama şu an itibariyle burası her ne kadar H4 bullish olsa da daily'e baktığımızda bir satış bölgesi olarak görünüyor bu bölge. Yani bundan dolayı eğer ki fiyat ben günlüğü daha çok önemsiyorum H4'ten. Büyük zaman dilimini daha çok önemsiyorum. Bundan dolayı eğer ki fiyat buraya ciddi manada yavaş gelirse, yani yavaş yavaş gelirse bu şekilde buradaki bulduğum konfirmelerle ben satış ararım. Her ne kadar bullish olsa da. Yani bazı durumlarda arkadaşlar bakın fiyat yukarı yönlü kırılım yaptırsa bile biz yine de satış bakabiliyoruz. Normal şartlarda burası bir hedef high. Target bir high. <clears throat> Ama günlüğe göre böyle değil. Günlük diyor ki likiditeler temizlendi. Aşağı yönlü kırılım yapıldı. Body olarak daha aşağıda kapatıldı. Bundan dolayı bu bölgenin bir satış konumu olabileceğinden bahsediyor. Tabii ki bu noktada günlük bunu söylüyor. Fakat 4 saatlik ne söylüyor? 4 saatlik grafikte ben kırılımımı gerçekleştirdim. Desteklerimi test ettim ve yeni high'a gitmek istiyorum diyor. Şimdi iki tane zaman dilimi iki farklı şey söylüyor. Bu noktada esnek olmak gerekiyor. Yani ben günlüğü takip edeceğim ve buradan satacağım gibi hani veya ben 4 saatliği takip edeceğim, sadece alım bakacağım gibi düşünmemek gerekiyor. Burada daha çok esnek bir şekilde burada bana fırsat verilirse satış arayabilirim. Yolda bana bir alım fırsatı verilirse alım bakabilirim. Yani hem alım bakabilirim hem satış bakabilirim şeklinde düşünmek gerekiyor. Dediğim gibi günlük bazda hani objektif olmak gerekirsek burada satış bakılabilir. Yani benim kendi <laughs> düşüncemi söyleyeyim, yani onu söyleyeyim. Grafiğin bize söylediği haricinde benim düşüncem bu high'ın alınması gerektiği arkadaşlar. Yani bu high'ın alınması gerektiğini düşünüyorum. Bundan dolayı bir noktada hani satıcıların teşvik edilme ihtimali de var bu noktada. Hani satıcıları teşvik ediyoruz veya hani burada alıcılar sadece 4 saatlikte bakanlar şunu görüyorlar. Bir Libra paterni görüyorlar veya hani bir alım paterni görüyorlar. Sadece 4 saatliğe göre bakanlar burada hop patlayacak. Günlük bakmayanlar. Ama biz günlük baktığımız için burada hayatta kalacağız. Ve hani bu patlatma sonrasında bu high'lara doğru giden bir out görsek şaşırır mıydım? Şaşırmazdım yani.
Hemen hemen böyle bir beklentim var. Yani bilmiyorum. Şu an için bunlar tabii ki hayal ürünü. Ama dediğim gibi şu anda ne yapmamız lazım? Bu bölgede eğer fiyat yavaş yavaş gelirse satış bakabiliriz. Yol üzerinde de alım bakabiliriz. Bu kadar. Başka herhangi bir yapılması gereken bugün içerisinde yok. Zaten arkadaşlar bugün cuma günü son gün. Haftanın son günü. Çok da fazla riske girmenin anlamı yok. Çünkü pozisyon taşıyamayız hafta sonuna. Şimdi bakın yukarı yönlü bir flow başlamış bu noktada. Low'lar fiyatı tutuyor. Olabildiğince destekler fiyatı tutuyor. Bakın şu şekilde. Birbirini mitige ederek yükselen bir fiyat hareketi var. Bu bölgede şöyle çizebiliriz. Böyle bir fiyat hareketi var. Order flow dediğimiz. Bu böyle devam edebilir arkadaşlar ve hani yükseliş bu şekilde bu ayarda devam ederse güzel. Bizim için güzel. Tabi az önce baktığımız bölge büyük zaman dilimindeydi. Şimdi 15 dakikalıkta baktığımızda yine burada likidite almış. Fena olmayan bir bölge var. Hani direnç anlamında, bize satış yapabileceğimiz bölge anlamında. Çok hani mitige edilmiş mi edilmiş ama güzel, fena olmayan bir bölge. Yani burayı kullanabiliriz. Buranın tamamını kullanabiliriz yine aynı şekilde. Tabii fiyatın dediğim gibi arkadaşlar en önemli şey buraya nasıl geldiği. Yani hızlı bir şekilde geliyorsa çok fazla önüne durmaya niyetim yok ama böyle böyle yavaş yavaş gelirse deneyebilirim. Güzel bir de burada konfirme verirse, düşeceğine dair bir şeyler verirse deneyebilirim. Şu an için bakış açım bu şekilde. 15 dakikalıkta da aynı şekilde fiyat low'larına saygı duyarak devam ediyor. Buradaki flow'a katılabiliriz. Yani şöyle bir flow yapısı var. <clears throat> Buna katılmaya çalışabiliriz. Hedefimiz high. İşte yaptığımız alımı high'da satıp tekrar geri aşağıda alım tekrar. Bu şekilde bir yapı devam edebilir. Bu noktada fiyat low'larına saygı duyarak likidite almadan yoluna devam edebilir. Bu yapıyı oynayabiliriz dediğim gibi. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yaklaşık 15 dakika olmuş. Güzel. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.